Lan birileri iniyor Gürki buradaki çatıya. Ben karşıya gidiyorum.
Aha biri geldi buraya. İn lan aşağı.
Lan Gürki.
Yarım canlı iki kişiye rushlıyorum Koray. La bitirme bitirme bitirme. Lan ne biçim kastı. <laughs> Allah kahretmesin, kolsuzluğuma tüküreyim. Koray oralarda ölme sakın.
Ben ölmüyorum da.
Ben kolsuzluğuma tüküreyim oralarda.
Böyle dedim mi?
Geliyorum sana doğru. Üstümde çatışıyorlar.
Lan neredeler? Sen mi sıkıyorsun?
Üstümde. Yok. Üstümde çatışıyorlar. Üstteki binalarda.
Geliyorum.
Kesin buradan çıkarken öleceğim.
Lan burada burada burada. İçeride biri bayıldı. Üst kat.
Geliyor.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Yukarıda. Emin değilim, olmayabilir de. Ama sanki duyar gibi oldum.
Var. Var var var. Arkada, dışarıda. yedi altmış iki yok mu ya?
Oğlum bunlarda niye hiçbir şey yok ya? Delireceğim ha.
yedi altmış iki yok.
Valla bende yirmi beş mermili bir M dört var. Başka da bir şey yok.
Ağrı sen mi içtin? Mermi atarım ben sana beş elli altı, bana yedi altmış iki lazım.
Hmm. Herkesçi ben içtim de mermim yok.
Ben beş elli altı atarım.
Ben öldürdüğüm adamları lootlamadım ya. O yüzden oldu biraz da.
Gel buraya. Bir gir bu binaya, beş elli altı dolu. Bana yedi altmış iki lazım.
O binada mı?
Aynen.
Bende yedi altmış iki yok. Hiç galiba bakayım yok. Harbiden varmış da yine güzel.
M dört falan da var.
Mermi lazımdı. Buldum onu. Hadi gidelim.
Bana yedi altmış iki lazım ya.
beş elli altı kullan olmadı, yapacak bir şey yok.
beş elli altı silahım da ne güzel. M on altı.
M dördü alsaydın ya oradan oğlum.
Bilerek almıyorum ya. Bunu şey olarak kullanıyorum.
Aa, burada yedi altmış iki var. otuz tane.
Geliyorum. otuz tane otuz tanedir.
Garajın içinde.
Hadi gidelim.
Aldın mı? Hep burada şuranın içinde. Gidelim harbiden buradan bir.
Aha çatışıyorlar yakında.
Aha.
Öyle bir kolsuzluk tuttu ki.
Lan ben nasıl bayıldım? İki kişilermiş.
Lan öyle bir kolsuzluğum tuttu ki.
Aa.
Ağır kolsuzluğum tuttu Koray.
Ya kayadaki nereden çıktı ya? Kayadaki nereden çıkıyor abi ya? Delireceğim ya. Kayada var bir tane de önde. Ha onda aynen.
Hazır mısın Koray?
Değilim. Öldü oğlum adam. Nereye atıyorsun?
Ölmedi. O bayılttığım öldü. Gel bakayım buraya.
<laughs> Adam altına et.
Aha.
Çok iyi.
Düzgün bir silah ver bana artık.
Benim de M dört ile Scar vardı. Şunu bitirsene.
Bitireceğim.
Sen vurmadıysan sana kill gelir. Sen vurdun mu onu bilmiyorum.
Ben vurdum ya. Şimdi ben vurdum. Lan ölsene, kaç mermi yiyeceksin daha? Öyle ağır bir kolsuzluk tuttu ki.
Sıkıntı yok. <laughs> Geçen gün hatırlıyor musun Gürki? Camdan cama roket at dedim ya, o sahne çok iyiydi var ya. Adamın ağzına attım lan roketi.
O sahne duruyor galiba.
Tam şeylik değil mi ya, böyle kliplik ya. Yani hani öyle arkadan efekt vereceksin ona.
Şimdi sağdan soldan bir yandan önüme çıkacaklar da çok açıktayım. Şu tepede kesin zaten bir grup var. Şurada da var.
yirmi kill.
Gelmez ya.
Bence de gelmez. Az kişi var çünkü. <laughs> Gösterdi çıktı. Adam mıydı lan o?
Yok. Ben de adam zannettim. Çatal bir şey vardı orada iki tane. Kompansatör de yok elimdekinde. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok sekecek. Susturucu var. Aha. İki kişi. Arkadan yemeyeyim lütfen.
<laughs>
Lan çık. Nereye gitti bunlar acaba?
Allah bilmiyorum ki ya.
Sola mı gittiler, öne mi gittiler? Sola gittilerse arkalar. Soldan ses var.
Koş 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 koş. Bu tepedeler. Alttakilerle çatışıyorlar. Alttakilere vurulmayak da. Gel oğlum buraya.
Hı. Sana mı sıkıyor lan?
Üç kişiler. Üç kişiler.
Kime sıkıyor bu kadar?
Aynen. Ha, arkadan başkaları arkaladı onları.
Yani sesler gelmedi çünkü. Çok iyi.
La çık artık ya.
Aha gördüm.
Görüyorum da çıkmıyor yukarı. Bayıltamı bir öldürelim de.
Çok iyi.
Çok sola gitti be.
<laughs> Aman aman nerelere geldik. Loot yaparken ölmek yok mu? Aa, bomba mı buldun lan?
Göster bir kendini bir de aşağıdan. Avantaj durumumuzu dezavantaj yaptık ya. Bir daha göster.
Harbiden öyle oldu. Aha. Senin burada olduğunu bilmiyor. Ha.
Aynen. Gördü mü lan yoksa? Gördü galiba.
Yok yok görmedi yok. Nasıl gördü lan? Yani görmüş gibi davranıyor ama bilmiyorum yani.
Gördü gördü. Sağdan çıkartırdı yoksa kendini de. Lan. Tepede biri var.
<laughs> Lan orada harbiden de.
Solda küçük kayada.
Dur ya maça bak ya.
Arkadan yiyeceğim şimdi hadi lan. Attı vallahi, biliyor benim burada olduğumu.
Herkes birbirini mi arkalıyor şimdi?
Bu nereye gitti?
Oraya dolandı işte bu. Herkes birbirini arkalıyor Koray. Bu nereye? Aha gördüm.
Bence fazla hareket etmek iyi değil.
Gördüm.
<laughs> Lan bir yerden yiyeceksin şimdi, dikkatli oyna biraz. Hadi aslan parçası. Lan.
Kulübenin oraya mı kaçtı? Buradan pusuyor lan. Kulübenin oraya kaçmış.
Lan. Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Kayada mıydı? Aha gördüm.
Ka- Kayada mı sanki, nerede?
Korkutacağım sisle şimdi. Kaçmadı la. Adama kaçma şansı verdik ve kaçtı.
Oğlum soldan bak. So- sol. Aha geldi. Oğlum sanki çıktı oradan, bana öyle geldi.
Aa,
<laughs> Oğlum bu nasıl maç ya?
başkaları da var şimdi ondan.
Aa, adama gaz geldi.
Bana da geldi. Lan. Sola mı kaçtı lan o? Kaçmış galiba.
Can bas istersen.
Lan adamı kovala kovala bir hal oldu.
<laughs>
Hayır, dört bir bir kaldık herhalde. O adamı gider soyun üzülürüm ha. Kubbede mi acaba ya?
Oğlum bam diye çıkacak şimdi bir yerden.
Aynen. Onu çok kurcalamayalım.
<laughs> Bak bak öyle deyince korkuyor çıkıyor.
Çok kurcalamak da istemiyorum. Şu tepede de büyük ihtimal birileri var da. Şu kubbenin orada mı? Aha. Yarım saat seninle uğraştık lan şakal. Oha.
Aha. Nereye bakıyordu lan?
Ölmüyor. Adam ölümsüz.
Bir yere bak.
Şuradakilere bakıyor. Çatışıyorlar solumda da. Adam ölümsüz lan. <laughs> Kaç mermi değdirdim ben ona.
Aha. Airdrop var lan burada.
İşte burada birileri çatışıyor. Ses var burada.
Sağdaki çakal da var.
Bana bunların sesi gelmediği için.
Aha. Beni gördü. Soldaki de gördü.
Herkes bakıyor gidiyor. Herkes bakıyor gidiyor. Açıksın.
Sağdaki çakal. Keşke Emir La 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 la.
Lan öldüm. Hadi. Tamam.
Gördüm seni. Geliyor. Üstümdeki geliyor. Oğlum burada da iki kişi var la. Koray.
Aha yatıyor mu lan orada bir sanki?
Aynen yattı. Arkasından kankisi koşuyor. Aa düşmanmış lan arkasındaki.
Ha, tekmiş lan. Oha herkes arkasında. Can bas can.
Canı full.
Ha, basmışsın lan. Oğlum benden niye böyle geç geliyor lan bu? Oğlum çok heyecanlı hadi.
Onda airdrop vardı biliyor musun?
<gasps> Hadi lan bu ne lan?
Çıkmıyor. Binadaki nereye gitti acaba? Çıktı mı dışarı? Çıksa yukarı. Şeydeki nerede? Burada mı acaba? Hala orada mı? Şundan airdrop'u alayım ya.
Loot yaparken ölme keyif.
Üf.
Ne oldu lan?
Avukla şey buldum. Lan lan lan.
Lan öleceksin lan, sağa git sağa git. Karşından sıktı. Gördün mü?
Görmedim.
Ben gördüm galiba. Tam karşındaki az daha kafanı al şey yerse göreceksin. Ha bak gördün mü? Orada gibiydi işte. Ben göremiyorum.
Nereden sıktın lan bana?
Heh, tam baktığın yerden gibi. O ağaç var ya bak.
Gördüm.
Gördüğüm gibi oldu bir.
Gördüm gördüm. O beyazlıysa var ya ağzına tükürüyor. Aha bir alan öldü. Geliyor. Kaç geri lan?
Tek tek tek.
Karşıda gördüm.
Hı.
<laughs> Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Gördün mü la ben seni? Şş, karşı kayadan mı kafa çıkardı direkt önümdeki?
Aa, yok.
Aynen.
Yok. Yok.
Orada.
Aynen aynen lan. Ben de render hatası zannettim ha oradaki. Bak bak bak. Bak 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 hareketlere bak.
<laughs> Bak.
Değseydi var ya.
<laughs> Tekte. O, o beyazlı lan. Sabahtan beri beni uğraştıran şerefsiz. Bir body yedi. Headshot yemediğim sürece sıkıntı yok. Kaskım canı full. Headshot yersem sıkıntıya düşerim.
<laughs>
Ulan bu sabahtan beri beni uğraştırıyor şu beyaz.
Oğlum ya.
<laughs> Lan.
Nasıl lan? Orada adam yoktu lan bende. Aha.
Üf.
Oh be.